Azerbaycan'la ilişkilerin de e, yıl dönümü olması e, vesilesiyle kısa birer dakikalık bir değerlendirme rica edebilirim e, Sayın Oğan'a dönerek.
Evet. Ee, Azerbaycan'la diplomatik ilişkilerimizin yeniden tesisinin e, otuzuncu yılı. E, tabii bazen e, bakıyorum yanlış e, anlamalar oluyor. Sanki ilk defa diplomatik ilişki kuruyoruz Azerbaycan'la.
Değil.
Değil, araya bir e, Sovyet e, esareti girmişti. Azerbaycan yeniden bağımsızlığını kazandı ve biz e, e, kardeş Azerbaycan'la diplomatik ilişkilerimizi yeniden tesis ettik. E, şu an e, tabii bu sadece bir e, iki ülke veya iki dost ülke ilişkileri değil artık. Yani iki kardeş ilişkileri de değil, onun daha ötesinde. E, iki müttefik ilişkileri, e, iki dost ve kardeşin daha e, ilerisinde, iki müttefik ilişkisi, e, iki e, yani iki e, nasıl diyeyim, bir bedende e, iki can deniyor ya, hakikaten de Türkiye ile Azerbaycan bir bedende iki can gibi. E, o yüzden hem tebrik ediyorum e, hem de e, bu yolda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Türkiye ve Azerbaycan ilişkilerini bu noktaya getiren kimin hangi katkısı varsa e, hepsinin bence e, tarihte e, çok önemli bir yeri olacaktır. E, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler e, bölgede de birçok ülkeye örnek olacaktır. Özellikle de Türk Cumhuriyetleri Karabağ Savaşı'ndaki Türkiye-Azerbaycan birlikteliğinden sonra e, Türk Birliği'nin daha fazla e, önemini kavradılar. Onun için de son derece e, Türkiye-Azerbaycan birlikteliği sadece iki ülke için değil, bölge ve bir bütün olarak Türk dünyası için son derece önemli.
Karabağ Zaferi neyi nasıl değiştirdi?
Öncelikle e, tüm Azerbaycan'a e, İstanbul'dan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. E, küçelerinde gezdiğim, e, suyunu içtiğim ve ömrümün bir süresini de yaşadığım, çalıştığım Azerbaycan'a kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Karabağ Zaferi <clears throat> bizim otuz senedir beklediğimiz bir zaferdi. Karabağ Zaferi'ni emin olunuz ki sadece Azerbaycan'da yaşayan Azerbaycan Türkleri değil, her bir e, Anadolu evladı, Türkiye'de yaşayan her bir insan Karabağ Zaferi'ni dört gözle bekliyordu ve e, hiç Azerbaycan'ı ömründe görmemiş, Azerbaycan'a hiç gitmemiş, Anadolu'nun bir köyünde bir camide namaz kılarken e, Karabağ Zaferi için dua eden insanlar tanıyorum ben. İşte bu kardeşlik böyle bir şeydir ve bu dualar kabul olundu. Çok şükür ki Türkiye'nin de e, katkılarıyla, Azerbaycan ordusunun e, kahramanlığıyla ve Azerbaycan e, Sayın Cumhurbaşkanı Ali Başkomutan'ın başkanlığında tüm Azerbaycan halkı seferber oldu ve Dağlık Karabağ ve etrafındaki tüm işgal edilmiş bölgeler işgalden kurtarıldı. Bu sadece bir toprağın işgalden kurtarılması değildi. Bu meseleye bir toprağın işgalden kurtarılması olarak bakarsak eksik kalır. Bu aynı zamanda bölgedeki tüm dengeleri de kökünden değiştiren bir zaferdi. Karabağ Zaferi, ikinci Vatan Savaşı, Vatan Muharebesi'nde elde edilen zafer, birincisi bölgede sürekli Türkiye'ye ve Ermenistan'a baş ağrısı olan Ermenistan'ın tüm bu niyetlerinin ne kadar boş bir hülya olduğunu ortaya koydu. Ermeniler artık öyle bir noktaya gelmişti ki iş, Sarkisyan Ermeni gençlerine diyordu ki Karabağ'ı biz aldık, Ağrı Dağı'nı da siz alın. O kadar ileri gidiyordu. Bırakınız Türkiye'yi, Azerbaycan ordusu Ermenistan'ı Azerbaycan tabiriyle diyecek olursak diz çöktürdü ve Karabağ'da ve etrafındaki işgalden tüm bölge temizlendi. Şimdi bu bölgede Türkiye ile Türk dünyası arasında yeni bir nakliyat dehlizlerini ortaya çıkaracak. Bu tüm bölge içerisinde bakınız Ukrayna ile Rusya arasında da kardeşliğe yakın münasebetler var ama iki ülke savaşıyor. Türkiye ile Azerbaycan arasında kardeşlik münasebetleri var ve iki ülke sanki tek bir ülkeymiş gibi. İki ayrı devlet sanki tek bir devletmiş gibi e, beraber hareket <clears throat> ediyorlar, beraber meselelere bakıyorlar. Ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte Türkiye ile Azerbaycan ortak hareket ederek belki de Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa ortak bir çözüm bulacaklar. Diğer taraftan Türk Cumhuriyetleri, biraz önce ifade ettim. Türk Cumhuriyetleri, bakınız özellikle Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye ile Azerbaycan kardeşliğinin ne kadar büyük bir bölgede pozitif çıkar sahası oluşturduğunu gördükten sonra Türk dünyası içerisinde Türk Devletleri Teşkilatı'na daha fazla dört elle sarılmaya başladılar. Yani e, biz şimdi sadece Karabağ bir toprak e, meselesi olarak bakarsak bütün o Türk dünyasının birlikteliğine bunun ne kadar büyük bir katkısı olduğunu görmezden geliriz. Onun için e, bu zafer e, bizim yıllardır hayalimiz olan Türk dünyasının birlikteliğinin de e, adeta temel taşını oluşturdu. Yıllarca e, Türk dünyasını nasıl e, hayal ediyorduk, nasıl tasavvur ediyorduk? Şimdi Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Ve Azerbaycan'ın burada misilsiz rolü var. Karabağ Zaferi'nin, ikinci Vatan Savaşı'nın e, burada misilsiz rolü var. O sebeple bu meseleyi daha bölgesel ve daha küresel çapta değerlendirdiğimizde Türkiye'nin yıllarca başını ağrıtan Ermeni sorunu artık bu zaferle beraber bitmiştir.
Bu zaferle beraber Türkiye ile Türk dünyası arasındaki o bağlantı Sovyet zamanında kesilmişti. Şimdi inşallah Zengezur koridoru üzerinden nakliyat dehlizleri açılacak ve İstanbul'dan çıkan birisi ta hiçbir kesintiye uğramadan Kazakistan'a, Almatya'ya kadar gidebilecek. O sebeple bu zaferde hem şehitlerimizi bir kez daha buradan rahmetle anıyorum, hem de emeği geçen herkese bir Türk evladı olarak teşekkür ediyorum.
E, Zengezur koridorunu konuşmadan geçmek olmaz herhalde.
Evet.
Oraya sadece bir bağlantı hattı olarak bakmak eksik kalır, değil mi?
Kesinlikle doğru. Zengezur koridoru sadece e, Azerbaycan ile e, ondan e, ayrılmaya e, çalıştıkları, ayırmaya çalıştıkları Nahçıvan arasındaki bir koridor değil. Zengezur koridoru hem de Zengezur, tabii bu arada hatırlatmak lazım e, izleyicilere, Türkiye'deki izleyiciler belki bilemeyebilirler, hatırlayamayabilirler. Zengezur tarihi Azerbaycan toprağıdır. Maalesef ki Sovyetler Birliği kurulduktan sonra Sovyetler Birliği'nin Ermeni perest bazı yöneticileri onu Azerbaycan'dan zorla alıp e, Ermenistan'a vermişlerdir. Burada tabii amaçlardan birisi de Türkiye ile Türk dünyası arasındaki doğrudan Karabağ bağlantısını e, engellemekti. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? O Sovyet yöneticilerinin Türkiye ile Türk dünyası arasındaki kara bağlantısını engelleme faaliyetleri aradan geçen yüz seneden sonra bugün Ali Başkomutan İlham Aliyev tarafından ve Azerbaycan ordusu tarafından yerle bir edildi ve yeniden kuruluyor. O sebeple Zengezur Koridoru'nun ve e, Karabağ'da sağlanan zaferin e, bugün içinde yaşıyoruz, belki çok anlamını fazlasıyla göremiyoruz ama tarih bize bunun ne kadar önemli bir hamle olduğunu gösterecek. Bakınız, e, Mustafa Kemal Atatürk, e, Elmar e, Hüseyin değerli komutan e, ki çok e, değerli dostumdur benim de, e, bahsetti Şuşa'nın öneminden ve Fatih Sultan Mehmet'ten bir misal verdi. Ben de e, Atatürk'ten bir kısa e, misal vermek isterim. E, Cebeci'de, Ankara'da biliyorsunuz Atatürk Azerbaycan'ın ilk e, temsilciliğini açtığında bizzat kendisi de iştirak ediyor ve bir konuşma yapıyor. Diyor ki, efendiler, Ankara'ya Yunanlıların, e, düşmanların bayrağı çekilmek isteniyordu. Bu fırsatı hamdolsun ki düşmanlarımız elde edemediler. Burada işte kardeş hükümetin, kardeş milletin sancağını çekmekle bahtiyar bulunuyoruz diyor. Şimdi aynısı Karabağ'da yapılmak istendi, biliyor musunuz? Karabağ'da da Ermeni bayrağını orada e, daim kılmak istediler. Çok şükür ki Azerbaycan ordusu bunu yerle bir etti ve orada, şimdi bende bir fotoğraf var. Şuşa işgalden azat edildikten sonra iki tane bayrak var. Sadece Azerbaycan bayrağı dikilmedi. Azerbaycan askeri Azerbaycan bayrağıyla beraber Türk bayrağını da oraya dikti. Sembolik anlamda tabii, elbette orası e, Azerbaycan bayrağının sonsuza kadar dalgalanacağı bir yer. O açıdan Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkileri ve önümüzdeki süreç içerisinde, önümüzdeki yüz yıllara dayanacak olan kardeşlik bağlarını bu zafer taçlandırmıştır. Ben Teknofest'le ilgili kısaca e, müsaade ederseniz birkaç şey söylemek istiyorum.
Lütfen buyurun tabii. Estağfurullah.
Çok önemsiyorum Teknofest'i çünkü e, Teknofest e, Azerbaycan'da çok ciddi bir insan e, po, e, kalitesi, potansiyeli var, onu ifade edeyim. Gençlerde özellikle teknolojiye çok büyük yoğun ilgi var. Ve e, Selçuk Bayraktar gibi e, Bayraktar SİHA'larını e, geliştiren, e, üreten e, kişi, Aziz Sancar gibi e, Nobel ödüllü bir Türk bilim adamı e, o festivale katılmakla, ki zaten Cumhurbaşkanlarının katılması zaten taçlandırdı onu. E, Azerbaycan gençlerinin her birinin bir rol modeli Selçuk Bayraktar olması, Aziz Sancar olmasının da önünü açtı. Bakınız Türkiye'de e, Haydar Aliyev e, Lisesi var, Mehmet Emin Resulzade Lisesi var, Bakü'de Atatürk Lisesi var. Şimdi bu, bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Eğitimde ve teknolojide bu tür festivallerle bizim e, yapacağımız hamleler yeni bayraktarları, yeni sancarları e, e, önümüzdeki süreç içerisinde Türk milletine e, kazandıracak demektir. Bir e, bilgiyi de paylaşayım. Şimdi Türk Devletleri Teşkilatı e, artık uzay konusunda Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan ve diğer Türk Cumhuriyetleri ile ortak çalışmalar yapıyor. Şimdi Azerbaycan'da, diğer Türk Cumhuriyetlerinde çok değerli bilim, bilim adamları var. Bu bilim adamları tek başına imkanlarıyla birçok şeyi yapamazken Türk dünyası bir araya geldiğinde, ki bu Türk dünyasının bir parçası da Macaristan'dır.
Doğru. Az evvel de vurgulandığı gibi.
Biraz önce vurgulandı. Macaristan ki yani biz aslında Türk dünyası olarak Avrupa Birliği'nin de içindeyiz Macaristan üzerinden. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde biz sadece İHA SİHA teknolojisiyle değil, önümüzdeki süreçte bu meselenin uzay teknolojisi boyutunu da e, konuşmaya başlayacağız. E, onun için e, Bayraktar e, SİHA'larını Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözünü de hatırlatayım. E, Teknofest'te Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev konuştuğunda Bayraktar silahlarıyla ilgili önemli bir şey dedi. Dedi ki biz bunu vatan savunmamızda kullandığımızda Batılılar bize hem ambargo uyguluyordu. Biliyorsunuz Türkiye'ye ambargo uyguladılar. Hem de buna ölüm silahı diyorlardı. Şimdi Ukrayna'da ne diyorlar biliyor musunuz? Melek diyorlar. Adına şarkılar besteleniyor. Hatta bazı ülkeler, Baltık ülkeleri kampanya düzenliyorlar. Para topluyorlar. Bayraktar SİHA'larını alıp Ukrayna'ya hediye ediyorlar. Bu da tabii Batı'nın ikiyüzlülüğünü ve Türk'ün Türk'ten başka dostu olmadığının da bir nevi kanıtı olduğunu gösteriyor. Ben bu, bu sürede bana ayrılan süreyi tamamlarken Aziz Sancar'ın Bakü'de Teknofest'te konuşmada e, sözlerini tamamladığı e, gibi tamamlamak istiyorum. Aziz Sancar artık Azerbaycan'da da sadece e, Türkiye'de değil, e, Azerbaycan'da da çok sevilen, e, yakından takip edilen e, bir bilim adamı. E, Aziz Sancar dedi ki, Tanrı Türk'ü korusun. Ben de buradan Tanrı Türk'ü korusun diyorum. Çünkü e, bu Türk e, hakikaten de özlenen Türktür. Çanakkale'de Azerbaycan'dan gelenlerin olduğu Türktür. Karabağ'da e, Bakü'nün e, bin dokuz yüz on sekizde işgalden e, kurtarıldığında özlenen Türktür. İnşallah e, Kazakistan'da da, e, Özbekistan'da da, Kırgızistan'da da, Türkmenistan'da da ve diğer bölgelerde de inşallah bu Türk'ün birliği Türk dünyasını çok daha güzel yerlere getirecektir.
Teşekkür ederim.